Evet arkadaşlar, geldik ikinci videomuza. İslamiyet öncesi Türk tarihinin kalan bölümüyle devam ediyoruz. Geçen dersimizde Türk adı, Türk adının anlamları, Orta Asya'dan yapılan göçler, bunları konuşmuştuk. Yine bu dersimizde de <clears throat> İskitlerle devam edelim. Arkadaşlar İskitler, e, Yunanlar, e, İskitler, İranlar, e, Saka adını verdiği topluluk ilk atlı göçebe Türk topluluğu olarak bilinmektedir. Karadeniz'in kuzeyinde yaşamışlardı. Yani günümüzdeki Kırım ve çevresinde yaşamışlardır. İskitlerin tarihine bakacak olursak savaşçı bir toplum olduğunu görüyoruz. Özellikle çevre kavimlerle ve özellikle de Perslerle mücadele etmişlerdir. İskitlerin bilinen ilk hükümdarı Alper Tunga'dır arkadaşlar. Ve Alper Tunga ile ilgili İranlı şair Firdevsi Şehname adlı eserinde e, Alper Tunga'dan Afrasyap ya da Efrasyap, yani Türklerin atası olarak bahsetmiştir. Hatta daha önce de e, böyle bir sınav sorusu gelmişti. Yine dünyanın ilk kadın hükümdarı olan Tomris bu toplulukta yaşamıştır. Ve arkadaşlar Tomris'i biz e, çok gözü kara bir kadın olarak e, biliyoruz. Özellikle de Pers kralı Kiros'la yaptığı mücadele önemlidir. Hatta Pers kralı Kiros'a seni kana doyuracağım demiş ve e, Kiros'un kafasını kesip e, bir kan dolu fıçıya e, bırakmıştır arkadaşlar. E, Tomris ilk dünyanın ilk kadın hükümdarı dedik. E, kadın hükümdarımız olduğu için görevlileri ve savaşçıları da tabii ki kadın ve çok ünlü kadın savaşçılarımız var. Amazonlar yine bu kültürde yer alıyor. Ülkemizde Amazon kadınlarına ait bazı bal mumu heykelleri var Samsun'da. Hatta Samsun'da yine Amisos e, kentinde yaşadıkları biliniyor eskiden. E, Amazon kadınlarını unutmayalım. Yine arkadaşlar İskitler yaşadıkları bölgede altın ve gümüş işçiliğiyle uğraştıkları için onlara Bozkır'ın kuyumcuları adı verilmiştir. Yine İskitlerle ilgili ne bilmeliyiz? Hayvan motiflerini sanat eserlerine işledikleri için hayvan üslubu denilen üslubu ortaya çıkarmışlardır. Yine üzengi dediğimiz e, metal parçayı, yani ata binerken kullanılan metal parçayı ilk kez kullanan İskitlerdir arkadaşlar. Yine İskitlerle ilgili başka ne bilmemiz gerekiyor? Ölülerini mumyalayarak gömmeleri onlarda ahiret inancı olduğunu göstermektedir. İlk kez balballara rastlanmıştır. Yani mezar taşlarına rastlanmıştır. Yine e, İskitlerde arkadaşlar. E, İskitleri dediğim gibi toparlayacak olursak onlarla ilgili gelebilecek hap bilgiler, önemli bilgiler nedir arkadaşlarım? Tekrar edelim. Alper Tunga'nın olması, dünyanın ilk kadın hükümdarı Tomris'in olması, Amazon kadın savaşçıları ve Samsun'daki balmumu heykelleri önemli dedik. Yine arkadaşlarım Bozkır'ın kuyumcuları, üzengi ilk kez kullanmaları, balbal denilen mezar taşlarını ilk kez kullanmaları ve günümüzde Ee, yaşayan Yakut Türkleri yine İskitlerin bir devamı olarak bilinmektedir.
Evet, İskitlerle ilgili gereken size önemli bilgileri verdim arkadaşlar. Şimdi sırada ilk Türk devletimiz var. Tarihte bilinen, yine Orta Asya'da bilinen, kurulan ilk Türk devleti biliyorsunuz ki Asya Hun Devleti. Hun kelime anlamı olarak halk, insan demektir. Asya Hun ya da Büyük Hun Devleti Milattan önce iki yüz yirmi yıllarında kurulmuş. Yine milattan sonra iki yüz on altı tarihine kadar yaşadığı bilinmektedir. Asya Hun Devleti bilinen ilk teşkilatlı Türk devletidir ve kurucusu Teoman'dır. Kendisine Tuğman da derler arkadaşlar. Yine e, Asya Hun Devleti'nin merkezi Ötüken. Ötüken'e verilen bazı isimler var. Mesela Toprak Ana gibi ya da Kutlu Şehir gibi, Türk'ün Yüreği gibi bazı isimler verilmiştir. Arkadaşlarım, Asya Hun Devleti Teoman döneminde Çin'e akınlar yapmaya başlamış. Teoman Çin'e akınlar yapmış ve Çinliler kuzeyden gelen saldırılara karşı, yani hem Türk hem Moğol, yani hem Hun hem Moğol saldırılarına karşı bir set örüyorlar. Biliyorsunuz Çin Seddi'ni yapmışlardır. Yapıldığı dönemde aslında sekiz bin kilometre kadar uzunluğundayken günümüzde iki bin beş yüz kilometre kadar bölümü kalmıştır. Aralarda kuleler e, yine yaparak kendilerini savunmaya çalışmışlardır arkadaşlar. E, Teoman döneminde Çinliler Çin Seddi'ni yapmıştır, unutmayalım. Günümüzde son bir iki yıldır Çinliler artık burayı açtılar. İnsanlar e, ziyaret için geliyorlar. UNESCO tarafından koruma altındadır. Unutmayalım Çin Seddi. Arkadaşlarım, Teoman'dan sonra devletin başına Metehan geçecek. Tabii Teoman'ın daha sonra Metehan'ın tahta geçişinin de böyle bir hikayesi var arkadaşlar. E, Teoman'ın oğlu Metehan'ı üvey, e, yani Metehan'ın üvey annesinin e, etkisiyle bir Moğol kabilesi Yüeçilere rehin verdiğini e, biliyoruz. Kaynaklarımız öyle ifade ediyor. Metehan'ın babasına bir hırsla, bir intikam duygusuyla büyüdüğünü öğreniyoruz ve Metehan'ın daha sonra askeri yapısını güçlendirdiğini, hatta güçlü bir ordu oluşturduğunu biliyoruz. Ve arkadaşlarım, günümüzde kullanılan, e, orduda kullanılan onlu sistem Metehan tarafından ilk kez ortaya atılmıştır. Yine çok ünlü bir e, silah aleti olan, e, aracı olan e, ıslıklı oku Metehan ilk kez icat etmiştir. Arkadaşlar, bu okun ucunda bazı delikler var ve bu deliklerden dolayı Metehan e, oku fırlattığında e, bu havanın deliklerden girmesiyle birlikte e, okun çıkardığı sesten dolayı ıslıklı ok adı verilmişti. Hatta çavuş oku da derler. Bu ıslıklı oku da arkadaşlarım Metehan askerlerine e, gereken e, tecrübeyi, gereken disiplini vermiş ve ardından da ıslıklı oku babasını kullanarak tüm askerlerine de bunu öğreterek arkadaşlar ıslıklı oku babasının üzerinde de kullanarak babasını ortadan kaldırmış ve tahta geçmiştir. Dediğim gibi onun sistemi oluşturmuştur ve arkadaşlar Mete'nin tahta geçişi olan milattan önce iki yüz dokuz tarihi e, Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yılı olarak bilinir. Metehan denilince başka ne bilmeliyim? Biz Metehan'ın Çin'e yazdığı mektupta yirmi altı tane kavimi hakimiyet altına aldım cümlesini e, okuyoruz. Yani yay çekebilen, ok atabilen bütün kavimleri birleştirdim diyor Metehan. Yani Orta Asya'da siyasi birliği sağlamış. Türk boylarını ilk kez bir bayrak altında toplamıştır. Ve Metehan arkadaşlar Çin'e mücadeleler, Çin'e mücadeleler yapacak ancak Çin'i yıllık vergiye bağlayacak ve Çin'i dışarıdan yönetecek. Çin topraklarına yerleşmeyecektir. Amacımız arkadaşlarım Türklerin milli benliğini korumak, asimile olmalarını engellemektir. E, bu yüzden Metehan zekice bir politika takip etmiştir arkadaşlar. Yine e, Metehan döneminde arkadaşlarım ilk kez kurultay, yani ilk kez e, meclis kurulmuştur. Yine arkadaşlarım Metehan döneminde e, bir Moğol kabilesi olan Tunguzlar Mete'den e, bazı isteklerde bulunur. Önce atını isterler. Metehan atını verir. Hatta kaynaklara göre eşlerinden birini isterler. Metehan eşlerinden birini de verir. En son Mete'den e, işe yaramaz kurak bir toprak isterler. Ancak Metehan arkadaşlar hiçbir şekilde toprak vermez. Çünkü toprak milletindir anlayışı var ve altını çizerek söyleyelim. Vatan sevgisi bu nedenle Metehan'la başlamıştır diyeceğiz arkadaşlar. Vatan sevgisi Metehan'la başlamıştır. Arkadaşlar Metehan'dan sonra maalesef maalesef devlet eski gücünü koruyamayacak, yavaş yavaş zayıflayacak. Mete'den sonra Kiyok geçecek ve Kiyok döneminde Çinli prenseslerle evlilik geleneği e, ortaya çıkacak ve Çinli prensesler maalesef entrikalarla, Çin entrikalarıyla Asya Hun Devleti'ni içten parçalayacaklar. Zaten e, özellikle iki devletin entrikaları ünlüdür. Çin ve bir diğeri de Bizans arkadaşlar. Ve maalesef bu evlilikler yoluyla Asya Hun Devleti içten içe zayıflayacak ve Kiyok'tan sonra iki kardeş kavgasını göreceğiz. Ho Han Yeh ve Çiçi. Ho Han Yeh ve Çiçi. Arkadaşlarım Ho Han Yeh Çiçi'ye artık mücadele etmeyelim, Çin'in himayesine girelim, bu savaşlar bitsin der. Ancak Çiçi kardeşinin bu teklifini, hatta Çiçi bunu kurultaya götürür, kurultay üyeleriyle birlikte reddederler ve Ho Han Yeh'in bu teklifini utanç verici bulurlar arkadaşlar. O yüzden Çiçi'nin bağımsızlığına düşkün olduğunu unutmayın ve Çiçi'nin ilk Türk milliyetçisi olarak da kabul edildiğini bilelim.
Arkadaşlarım bu iki kardeş kavgasından sonra Asya Hun Devleti'nin parçalandığını görüyoruz. Asya Hun Devleti Kuzey ve Güney Hunları olarak ikiye ayrılır. Güney Hunları Çin'in himayesine girer. Kuzey Hunları batıya göç eder. Bu yüzden onlara Kuzey Hunlarının bir kısmı daha doğrusu batıya göç eder. Bu yüzden onlara Batı Hunları da denilir. Başlarında Balamir var. Balamir öncülüğünde arkadaşlarım Hunlar batıya göç eder. Nereden çıktık? Orta Asya'dan. Orta Asya'dan ilerliyoruz arkadaşlar. Hazar Denizi aracılığıyla geldik. Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya doğru ilerliyoruz. Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya doğru ilerlerken Hunlar önlerine çıkan bazı barbar kavimlerini zorla göç ettirecekler. Ostrogotlar, Vizigotlar, Angıllar, Burgondlar gibi, Cermenler gibi barbar kavimlerini ne yapacaklar? Zorla göç ettirecekler, yerlerinden edecekler. İşte bu olaya ne ad veriliyor? Kavimler göçü adı veriliyor arkadaşlar. Unutmayalım.